Yılport Samsunspor takımımız, cumartesi günü oynayacağı İstanbulspor maçının hazırlıklarını bu akşam yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman hareketlilik ve pas çalışması ile ısınmayla başladı. dört minyatür kaleli oyun ile süren antrenman on bire on bir tam saha oyunun ardından sona erdi. Antrenman öncesi teknik heyet ve futbolcuların katılımıyla kurban kesilerek dualar edildi. Kırmızı beyazlı ekibimizin T F F birinci Lig'in dördüncü haftasında kendi sahasında oynayacağı İstanbulspor maçını Serkan Tokat yönetecek. on yedi Ekim Cumartesi günü saat on üç otuzda on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanacak olan Yılport Samsunspor İstanbulspor mücadelesini Ankara Bölgesi Üst Klasman Hakemi Serkan Tokat yönetecek. Tokat'ın yardımcılıklarını Deniz Turgut ve Bersan Duran yapacak. Mücadelede dördüncü hakem olarak Mustafa Hakan Belder görev alacak.